Arkadaşlar öncelikle Kumru'nun Yemin dizisinde olmasına sinir olanlar ve Kumru'nun bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Emir ile Feride ilerleyen bölümlerde mutlu olacaklar mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kumru ve Oya'nın yüzünden ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Kumru yaptığı tüm kötü oyunlardan sonra artık sonu gelecek mi? Emir ile Feride arasında ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Ve artık görmeye başlayan Narin ise Kemal ile evlenecek mi? Ve yaşanan bu olaylardan sonra ilerleyen bölümlerde Cemre Feride ile Emir'in arasına girecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yaşanan bu kötü olaylardan sonra Kemal ve Narin güzel bir evlilik yapsın diyenler de videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve yeni sezonda da kötü ve mutsuz bölümlerine devam etmeye başlayan Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde güzel ve mutlu bölümler bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni sezonda çok kötü oyunlar başına gelmeye başlayan Narin ise ilerleyen bölümlerde güzel bölümlerle beraber Kemal'in evlilik teklifini kabul edecektir. Ve Narin arkadaşlar Kemal'in evlilik teklifini kabul etmesiyle beraber bu olayı yeniden Kumru duyacak ve ortalığı yeniden karıştırmaya başlayacaktır. Fakat Kumru arkadaşlar ne kadar ortalığı karıştırmaya devam etse de artık bu hırsı yüzünden bir açık verecek ve Narin tüm gerçekleri öğrenmeye başlayacak. Ve tüm gerçekleri öğrenmeye başlayan Narin ise kardeşi Kumru'nun gözyaşına bakmayacak ve Kumru'nun sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve Yemin dizisinde Kumru'nun sonunun gelmesiyle beraber artık tüm olaylar Emir ile Feride arasında yaşanacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar siz de artık Kemal ve Narin'in mutlu olmasını istiyorsanız ve güzel ve mutlu bölümler izlemek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.